Geç, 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 geç.
Ay.
Ha?
Şerbetler geldi.
Vay diyorum. Bütün laflarımı geri alıyorum. Yalayıp yutuyorum. Gerçekten her eve bir hamam lazımmış Esma Hanımcığım. Şu keyfe bak ya.
Ay, ne güzel oldu. Hiç böyle toplanamamıştık burada.
Bence artık her ay bir kere toplanalım, gün yapalım.
Allah Allah. Gelemedi mi İpek?
Yani yetişmeye çalışacağım dedi ama teşekkür ederim.
Ha? Ay gelin hanımı hamamınızda yapmak nasip oldu ya hanım.
Ay, gelinlerin uğurlu eli diyelim.
Gerçekten keramet hamamda, ben söyleyeyim. Sizi de böyle gördük ya.
Şimdi merak ediyorum. Gelin hanımlar kim kimi yıkayacak acaba?
Efendim ben diyorum ki siz herkesi yıkasanız nasıl olur acaba? Ancak o zaman makul bir ceza olur. Çünkü daha zenne olayını unutmadık malum.
Aa, aa, kadına bir şey oldu.
Aa,
Kız.
Eğil, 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 eğil.
Ay, ay, kız öldür. Vicdan azabı yapsın diye numara yapıyorum şurada.
Sert vur.
Vurayım, hızlı vurayım değil mi?
Daha sert vur.
Ay!
Ambulans mı çağıralım, ne yapalım?
Kız öldüreceksiniz.
Ne oluyorsunuz?
Ay yetiştim, gel. Gel gel, bir şey yok.
Kurtarırken vallahi öldürüyordunuz. Ciğerlerim ağzıma geldi.
Allah Allah. Hayret, nasıl peştemallarla hastanelere düşmedik, çok şaşırdım doğrusu. Vallahi.
Nasıl yetiştin sen?
Paketledim oradakileri. Dedim hamamda bekleyenim var. Çıktım geldim.
Ay.
Bu arada Senem Hanım, geçmiş olsun.
Ben öyle bir lokmada ölmem. Dokuz canlıyım, merak etmeyin. Yalnız hatırlatın da şu hamamdan sonra size bir ilk yardım organizasyonu düzenleyeyim.
Aman Senem Hanım, siz öyle yerde can çekişen bir adam falan görürseniz oradan hemen uzaklaşın. Çünkü adamın belki yaşama şansı vardır yani.
Hanımım bugün çok komiksiniz.
Değeri anlaşılmamış sanatçılar gibiyim. Bu çağda kıymetim bilinmedi.
Aa, kıymet demişken, Kıymet Hanım nerede?
Yok Nurgül abla, dedi ki ben o hamama bir kere girdim. Bir daha da ben o hamama girmem dedi yani.
Haklı. Ben size nezarethanede söylemiştim. Her trajedinin sonu bir komedi. Ben olmasam gülecek mevzunuz yok ama neyse.
O zaman benim size bir sürprizim var.
Aman!
Aa, hanımım vallahi bu olmasa hayatta olmazdı.
Vallahi benim bir dahlim yok,
Bak bak.
Ya ne?
ben yapmadım.
Süreyya gibi yapıyorum.
İyi günler. Neşeniz bol olsun hanımlar. Hoş geldiniz. E, gelin hanımdan başlayalım mı?
Hayır hayır, siz efendim bu hanımefendiden başlayın.
Ben, ben istemem.
Bastıra bastıra güzelce bir çitileyelim.
Çok teşekkür ederim. Çalmayayım. Yok, yok gerçekten.
Gel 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 mikrofon.
Yok yok, yıkandım evde, yıkandım.
Yat sen yat. Yat güzelce yılsınlar.
Gerek yok. Ya, ay istemiyorum.
Bastıra bastıra
Sefan olsun iyicene.
Ay tutacak. Yavaş. Ah, ah, bir dakika. Gelin hanım burada, onu yıkar mısın? Tabii tabii. Aha. Ah, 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 ay, ay.
Hepsini artık.
Oh, oh. Çok kırdı kemiğimi kırdı. Kemiğim kalmadı. Akif'ime kemik kalmadı.
Sesler geldi. Keyifsiz gelin hamamı mı olurmuş canım, Allah Allah.
Girdim davuldanmış,
Girdik davuldanmış,
On beş yaşında da Esma Hanım kimlere aldanmış. On beş yaşında da Esma Sultan kimlere aldanmış. On beş yaşında da